Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Futboldaki son gelişmelerle karşınızdayım. Videoyu geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Barcelona, Milan'la yeni bir sözleşme konusunda anlaşamayan ve takımdan ayrılmaya karar veren Franck Kessie'yi 2026 yılına kadar sürecek bir sözleşmeyle kadrosuna kattı. Kessie ilk olarak Xavi ile görüştü ve kendisine sunulan projeden etkilendi. Fildişi Sahilli oyuncu Premier Lig'den çok daha yüksek maaşlı teklifler gelse de tercihini Barcelona'dan yana kullandı. Kessie, Katalan ekibinden yıllık yaklaşık 7 milyon euro kazanacak. Sağlık kontrolünden başarıyla geçen Kessie'nin sezon sonunda takıma katılması bekleniyor. Resmi açıklama her an gelebilir. Barcelona uzun süredir izlediği ve durumunu takip ettiği Antony fiyatını sordu. Fakat Ajax'ın genç kanat oyuncusu için istediği 60 milyon euro Barcelona'ya fazla geldi ve bu transferde geriye çekildi. Barcelona transferini çok daha ucuza tamamlayabileceğine inandığı Raphinha için görüşmelere başladı. Leeds United'ın yıldızıyla bir süredir görüşülüyordu ve taraflar büyük ölçüde anlaşmaya vardı. Raphinha Barcelona'ya katılma fikrine sıcak bakıyor. Birçok takımla ilgilendiği Raphinha transferinde Barcelona açık ara önde. Oyuncunun menajerinin kulübe yakın olması, Laporta ile iyi bir ilişkisi bulunması işlerini kolaylaştıracak. Barcelona resmi teklif yapmak için sezon sonunu bekleyecek. Çünkü Leeds United'ın küme düşme ihtimali bir hayli yükseldi. Ve lige tutunamamaları halinde Raphinha'nın 25 milyon euroluk serbest kalma maddesi devreye girecek. Ayrıca bu transferin gerçekleşmesi için Dembele'nin ayrılığının da kesinleşmesi gerekiyor. Raphinha onun yerine düşünülen bir isim ve takıma katılması halinde Dembele'nin yerini alacak. Barcelona Dembele'yi takımda tutma fikrine açık olsa da Dembele henüz kararını vermiş değil. Ayrıca İspanya'dan gelen son haberlere göre oyuncuyla uzun süredir ilgilenen Paris Saint-Germain görüşmelere başladı ve Dembele ile büyük ölçüde anlaşmaya vardı. Paris Saint-Germain sezon sonunda takımdan ayrılması beklenen Di Maria'nın yerini Dembele ile doldurmayı planlıyor. Barcelona, Gavi Araujo'nun yanı sıra bir diğer genç yeteneği Nico Gonzalez ile yeni sözleşme görüşmelerine yakında başlayacak. Gonzalez'in mevcut sözleşmesi 2024 yılında sona erecek. Genç İspanyol orta saha oyuncusu geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada sonuna kadar Barcelona'da kalmak istediğini ve bu takım için birçok teklifi reddettiğini söyledi. Barcelona'nın haftalar öncesinden resmi teklifte bulunduğu Mazraoui transferinde Bayern Münih de harekete geçti. Nagelsmann ve Oliver Kahn oyuncuyla doğrudan bir görüşme yaptı. Barcelona'nın yaptığı yıllık 5 milyon euro kazanabileceği teklif oyuncuyu cezbetse de henüz kararını vermedi. Mazraoui sözleşmesinin bitimine yaklaşık 2 ay kalmasına rağmen acele etmeyecek. Nicolas Tagliafico'ya geleceği soruldu. Barcelona mı? Ocak ayında anlaşma kulüp için karmaşıktı. Ama şimdi Haziran'da daha kolay olacağını düşünüyorum, dedi. Tagliafico geçtiğimiz aylarda menajerini değiştirse de geleceği hakkındaki fikirlerinde herhangi bir değişiklik olmadı. Sezon sonunda Ajax'tan ayrılacak.
Barcelona bu transferden vazgeçmediyse Ocak ayında yaptıkları bir anlaşma var. Tarafların yeniden görüşmesi halinde transferin tamamlanması bekleniyor. Ajax Tagliafico'nun yerini alacak ismi belirledi. AZ Alkmaar forması giyen Owen Wijndal'ın Arjantinli sol bekin yerini alması bekleniyor. Ajax Teknik Direktörü Erik ten Hag, Wijndal'ın hedeflerindeki bir isim olduğunu doğruladı. Görüşmelerin sezon sonunda başlaması bekleniyor. Barcelona, Erling Haaland transferinde oyuncunun maliyeti nedeniyle geri çekildi. Haaland'ın bonservisi sorun çıkaracak seviyede olmasa da istediği ek ücretler bu transferi onlar için imkansızlaştırıyor. Manchester City Haaland için teklifini ve sunacağı projeyi hazırladı. Yakında bu teklif oyuncu iletilecek. Fakat Haaland İspanya'da oynamaya sıcak baktığı için oradan gelen teklifleri de görmek istiyor. Real Madrid'in planladığı bir hamle henüz yok. Geçtiğimiz günlerde Barcelona'nın Mbappe yarışına dahil olduğu haberleri yayıldı. Fakat Barcelona'ya yakın kaynaklar bu söylentileri yalanladı. Mbappe için sadece iki seçenek var. Ya Paris Saint Germain'de kalacak ya da Real Madrid'e gidecek ki ikinci seçeneğe çok daha yakın konumda. Barcelona oyuncunun tutumunu bildiği için bu transferde harekete geçmeyecek. Marca'nın haberine göre Real Madrid'in Sırp forveti Luka Jovic, Carlo Ancelotti'nin gelecek sezon planları arasında yer almıyor ve uygun bir teklif gelmesi halinde oyuncunun bu yaz Real Madrid'den ayrılması bekleniyor. Luka Jovic büyük umutlarla takıma katılmasına rağmen beklentilerin altında kaldı ve Real Madrid tarafından gözden çıkarıldı. İtalya basınına göre geçtiğimiz hafta itibariyle Antonio Rüdiger yarışına dahil olan Juventus, Alman stoperle 4 yıl sürecek bir sözleşme konusunda büyük ölçüde anlaşmaya vardı. Fakat diğer ünlü haber kaynakları bu haberi doğrulamadı. Rüdiger yarışında Juventus'un önde olduğunu söylemek mümkün. Fakat henüz bir anlaşma yapıldığına dair bir netlik yok. Görüşmeler sürüyor. Juventus, aylardır süren görüşmelerin ardından Paulo Dybala ile yeni bir sözleşme konusunda anlaşamadı ve yollarını ayırmaya karar verdi. Taraflar ilk olarak 4 yıl sürecek yeni bir sözleşme konusunda anlaşmaya varsa da Juventus yaptığı teklifi iptal etti ve bu kontrattaki 10 milyon euroluk maaşı düşürmeye çalıştı. Dybala'nın menajeri pazartesi günü yaptığı son görüşmede kulüple ortak noktada buluşamadı ve karar verildi. Dybala bu yaz bedelsiz bir şekilde istediği herhangi bir takıma transfer olabilir. Adı geçen birçok kulüp olsa da henüz bir temas yok. İtalyan haber kaynaklarına göre Arsenal, Atletico Madrid'den Morata ile ilgileniyor ve onu bu yaz transfer etmeye çalışacak. Juventus da İspanyol ekibinden kiraladığı Morata'nın bonservisini almak için teklif yapacak. Morata şu an Juventus'ta mutlu ve bunu yaptığı birçok açıklamada belirtiyor. Fakat geleceği belirsiz. Paris Saint Germain geçtiğimiz sezon kiralık olarak kadrosuna kattığı Moise Kean'le yeniden ilgilenmeye başladı. Juventus'un oyuncu 28 milyon euro karşılığında transfer edebilme şansı olsa da İtalyan ekibi gösterdiği performansla hayal kırıklığı yaratan Kean'in bonservisini almayı düşünmüyor.
Atalanta sezon başında satın alma opsiyonuyla kiraladığı Merih Demiral'ın performansından memnun ve oyuncunun bonservisini almak için çalışmalara başladı. Merih'in 28 milyon euroluk bir opsiyonu bulunsa da Atalanta bu fiyatta indirim yapılmasını istiyor. Görüşmeler yakında başlayacak. Inter, Marcelo Brozovic'le olan sözleşmesini 2026 yılına kadar uzattığını açıkladı. Oyuncu yıllık 6 milyon euro kazanabileceği kontrat teklifini haftalar öncesinden imzalamıştı. Inter ayrıca sözleşmesi bitimine yine kısa bir süre kalan Milan Skriniar için yeni bir kontrat teklifi hazırlıyor. Oyuncuya yıllık 4,5 milyon euro kazanabileceği 4 yıl sürecek bir sözleşme teklifi yapılması planlanıyor. Inter birçok dev kulübünde takip ettiği Skriniar'ın bu teklife nasıl cevap vereceğini bekliyor. Fiorentina sezon başında Arsenal'den kiralık olarak kadrosuna kattığı Lucas Torreira'nın performansından çok memnun. Uruguaylı orta sahanın bonservisini almak için görüşmeler başladı. Fiorentina'nın Torreira anlaşmasında 15 milyon euroluk satın alma opsiyonu bulunuyor ve oyuncunun bu bedele transfer olması bekleniyor. Kiralık olarak katıldığı Hellas Verona'da inanılmaz bir sezon geçiren Giovanni Simeone ile birçok büyük takım ilgileniyor. Verona'nın oyuncuyu 12 milyon euro karşılığında kadrosuna katabilme şansı var ve bu yaz aylarında bunu kullanmayı amaçlıyorlar. Fakat Simeone'nin aklı diğer takımlar tarafından çelenebilir. İtalyan ekibinin elini çabuk tutması gerekecek. Roma bu sezon gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Tammy Abraham'ın fiyatını 100 milyon euro olarak belirledi. Ayrıca Chelsea'nin oyuncuyu 80 milyon euroya geri alma hakkı bulunuyor. Fakat şu an bu ihtimali düşünmüyorlar. Jose Mourinho'nun takım başına getirilmesiyle bulduğu forma süresi büyük oranda azalan Jordan Veretout Roma'dan ayrılmaya hazırlanıyor. Fransız orta saha oyuncusu takımın gelecek sezon planları arasında yer almıyor ve Roma, Veretout için gelecek yaklaşık 15 milyon euroluk tekliflere açık. Roma sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Henrik Mkhitaryan'la devam etmeye karar verdi ve görüşmelere başladı. Takımda kalmaya sıcak bakan Mkhitaryan'ın sözleşmesinin bir yıl daha uzatılması bekleniyor. Newcastle United söylentilerine rağmen Victor Osimhen'in gelecek sezonda takımda kalması bekleniyor. Newcastle, Osimhen için Ocak ayında 70 milyon euroluk bir teklif yaptı. Fakat bu teklif Napoli tarafından reddedildi. İtalyan ekip performansından memnun olduğu Osimhen'e yeni bir kontrat önermeyi planlıyor. Milan, İsmail Bennacer'le 2026 yılına kadar sürecek bir sözleşme konusunda anlaşmaya vardı. Oyuncunun yıllık yaklaşık 3 milyon 200 bin euro kazanması bekleniyor. Ayrıca Bennacer'in mevcut sözleşmesindeki 50 milyon euroluk serbest kalma bedeli kaldırılacak. Liverpool'da Muhammed Salah hakkında yeni bir gelişme yok. Liverpool Salah için yaptığı teklifi yenilemedi. Hazırlanan bir teklif de yok. Ayrıca söylentilere rağmen Salah İspanya transfer olmayı düşünmüyor. Bugün itibariyle sadece Liverpool'a odaklanmış durumda. Geleceği adına karar vermek için henüz çok erken. Manchester United'da beklenen oldu ve Erik Ten Hag'la olan görüşmeler bu hafta itibariyle başladı.
Hag, United'ın bütçesi ve gelecek sezon planları hakkında bilgi almak istedi. İngilizce seviyesini yeterli gören Hag, kendini Premier Lig'e hazır hissediyor. Henüz bir anlaşma yok. Yönetim diğer adaylarla da görüşecek. Manchester United Temmuz ayından bu yana uzun vadeli olarak takımda tutmayı planladığı Bruno Fernandes'e 5 yıl sürecek yeni sözleşme teklifini iletti. Fernandes'in maaşı büyük oranda yükselecek. Manchester United'da mutlu olan Portekiz orta saha oyuncusunun önümüzdeki haftalarda resmi sözleşme imzalaması bekleniyor. Paul Pogba geleceği hakkında açıklamalarda bulundu. Dürüst olmak gerekirse kariyerimin son 5 yılından memnun değilim. Bu sezon bitti. Yine hiçbir şey kazanamayacağız. İster United'da, ister başka bir takımda olsun. Kupalar kazanmak istiyorum, dedi. Pogba United'ın yaptığı sözleşme teklifini bekletmekte ısrarcı ve bir süre daha cevap vermeyecek gibi duruyor. Ayrıca Paris Saint Germain'de Pogba'nın ayrılmasının kesinleşmesi halinde oyuncu için teklif yapmaya hazırlanıyor. Arsenal geçtiğimiz günlerde potansiyel yeni bir sözleşme konusunda Saka'nın menajeriyle görüştü. Taraflar yeni sözleşmeye sıcak bakıyor ve yaz aylarında görüşmelerin resmen başlaması bekleniyor. Sözleşmesi 2024 yılında sona erecek olan Saka'ya büyük oranda iyileştirilmiş bir teklif yapılacak. Arsenal'den kiralık olarak Marsilya'ya katılan William Saliba'ya geleceği hakkında bir soru yöneltildi. Fakat oyuncu buna net bir cevap vermedi. Marsilya olan sözleşmesinde herhangi bir satın alma opsiyonu olmasa da taraflar önümüzdeki transfer döneminde görüşecek. Arsenal gelecek planlamasına da yer alan Saliba'yı satmaya sıcak bakmıyor. Fakat oyuncu Marsilya'da oldukça mutlu ve takımda kalma fikrine açık. West Ham United, Paris Saint Germain'den kiraladığı Alphonse Areola'yı ikinci kaleci olarak değerlendirse de performansından memnun ve 11 milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanmayı planlıyor. Ayrıca kiralık sözleşmesini bir yıl daha uzatma opsiyonları var. Paris Saint Germain Areola'yı çoktan gözden çıkardı. Önemli olan Fransız kaleciyi yedek olarak kalmaya ikna etmek. Pep Guardiola, Fernandinho'nun bir sezon daha Manchester City'de kalmasını istese de tecrübeli oyuncu geleceği hakkında henüz bir karar vermedi. Sezon bitimini bekliyor. Ayrıca Fernandinho'nun olası ayrılığı nedeniyle Manchester City şimdiden orta saha bölgesi için arayışlara başladı. Henüz adaylar belirlenmedi. Fernandinho'nun durumunun netleşmesi bekleniyor. İngiliz futbolunun efsane isimlerinden Defoe 39 yaşında futbolu bıraktığını açıkladı. Defoe 22 yıllık kariyerini çıktığı 764 maçta 305 gol atarak noktaladı. Paris Saint Germain'le Şampiyonlar Ligi'nde yaşanan beklenmedik elenmenin ardından takımdan ayrılacağına dair söylentiler çıkan birçok isim vardı. Bunlardan birisi Nuno Mendes. Fakat bu haberler şu an gerçeği yansıtmıyor. Paris Saint Germain geleceğin en iyi sol beklerinden biri olarak gördüğü Mendes için görüşmeleri sürdürüyor ve geri adım atmaya niyeti yok. Oyuncunun 40 milyon euroluk satın alma opsiyonu kullanılacak. Bayern Münih uzun süredir ilgilendi ve menajeriyle bir takım görüşmelerde bulunduğu Ryan Gravenberch için kulübü Ajax'a 15 milyon artı 10 milyon euro bonusların içinde bulunduğu bir teklif yaptı. Bayern Münih sözleşmesinin bitimine kısa bir süre kalan ve Ajax'tan ayrılacak olan Gravenberch için fazla paralar ödemeyi planlamıyor. Ajax, Bayern Münih'in açılış teklifini düşük buldu. Henüz bir cevap vermediler.
Hollandalı orta saha oyuncusu için 35 milyon euro talep edecekler. Lewandowski yaklaşık bir aydır Bayern Münih'ten yeni sözleşme teklifi bekliyor ve oyuncunun menajeri taraflar arasında hiçbir görüşme olmadığını doğruladı. Lewandowski takımda kalmak istiyor. Fakat Alman ekibin tavrından memnun değil ve yeni bir teklif almaması halinde yazın takımdan ayrılmaya hazır. Bayern tarafı ise sürekli olumlu açıklamalar yapsa da hala bir temas yok. Bayern Münih, Borussia Mönchengladbach forması giyen 13 yaşındaki forvet oyuncusu Mike Wisdom'ı yaklaşık 300 bin euro karşılığında kadrosuna kattı. Wisdom, Almanya'daki çoğu kişi tarafından büyük bir yetenek olarak görülüyor ve Bayern onu keşfeden ilk büyük takım oldu. Genç oyuncu Bayern Münih'in U15 takımına katılacak. Burak Yılmaz, Türkiye'nin Portekiz karşısında aldığı mağlubiyetle Dünya Kupası'na veda etmesinin ardından milli takım bıraktığını açıkladı. Burak, milli takım kariyerine çıktığı 77 maçta 31 gol atıp 8 de asist yaptı. Köln forması giyen 24 yaşındaki orta saha oyuncusu Salih Özcan, Almanya'nın 6 yaş kategorilerinde forma giyse de milli takım tercihini Türkiye'den yana kullandığını açıkladı. Beşiktaş birçok adayla görüştükten sonra Valerien Ismael ile anlaşmaya vardı ve İsmail'in takım başına getirildiğini açıkladı. Beşiktaş bir süredir ilgilendiği Alexander Sörloth transferini harekete geçti. Oyuncunun menajeriyle olan görüşmeler başladı. Beşiktaş'ta yaz transfer dönemi için en büyük hedeflerden birisi Sörloth. Fenerbahçe, Ozan Tufan ve Mesut Özil'in kadro dışı bırakıldığını açıkladı. Mesut Özil'in kadro dışı bırakılma sebebinin Konyaspor maçının 45. dakikasında oyundan alınmasının ardından teknik direktör İsmail Kartal'la tartışması olduğu söyleniyor. Önümüzdeki yaz transfer dönemi için büyük kulüplerimize önerilen bir diğer isim Victor Claesson. Serbest konumda bulunan İsveçli oyuncu yıllık 1 milyon euro maaş talep ediyor. Claesson'un teklif edildiği Başakşehir, Beşiktaş ve Fenerbahçe henüz bu öneriye yanıt vermedi. Trabzonspor uzun süredir ilgilendiği Artem Dovbyk için 5 milyon euroluk bir teklifte bulundu. Beşiktaş'ınki ise 6 milyon euro. Fenerbahçe'de transfer hedefleri arasında olan Dovbyk için görüşmelere sezon sonunda başlayacak. Trabzonspor, Kasımpaşa formasıyla iyi bir çıkış yakalayan Eren Elmalı için kulübüne teklif yapmaya hazırlanıyor. Eren, Trabzonspor'a katılmaya sıcak bakıyor. Galatasaray ise Kasımpaşa'nın parlayan bir diğer ismi Umut Bozok için Alparslan Öztürk'ün de içinde bulunduğu 2,5 milyon euroluk bir teklif yapacak. Taraflar arasındaki görüşmeler sürüyor.
Let the darkness take control.